Sosyal Bilgiler Gezegeni'nden herkese merhaba. Bugün 5 Eylül 2021 Pazar günü yapılan bursluluk sınavı 7. sınıf sosyal bilgiler sorularının cevabıyla karşınızda olacağız çocuklar. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Malum bugün yayınlandı. Yani çarşamba günü akşamüstü yayınlandığı için videolarımız da geç gelmiş oldu. Hemen sorulara başlıyorum. Aşağıdakilerden hangi sözlü iletişim türüne örnek gösterilebilir? Sözlü iletişim türüne arkadaşımızın hareketini başımızla onaylamak. Bakın bu sözsüz iletişimdir. Hastalanan arkadaşımıza geçmiş olsun demek. Burada bir sözlü iletişimi sormuştu. Doğru cevabımız 5 ama diğerlerine bakalım. Bayramlarda büyüklerimizin elini öpmek, öğretmenimize gülümseyerek bakmak. Bunların tamamı çocuklar sözsüz iletişimle alakalı. Doğru cevabımız B şıkkı olacaktı. 2. Etkili iletişim olumsuz etkilenen aşağıdaki sorunlardan hangisinin konuşmacıdan kaynaklandığı söylenebilir? Konuşmacıdan kaynaklanan sorunu bulmaya çalışacağız. Konuşmacıdan, dinleyenden kaynaklanabilir. Dikkatsiz dinleme bu dinleyiciyle alakalı. Bu olamaz çocuklar. Yanlış yorumlama dinleyiciyle alakalı. Soru sormama, aynı ses tonuyla sıkıcı konuşma. Soru sormama dinleyiciyle alakalı. Doğru cevabımız ne olacak çocuklar? D şıkkı olmuş olacak. Konuşmacıdan kaynaklanan bir problem, bir sorundan bahsediyor burada bakın. Doğru cevabımız D. 3. Ayşe genel ağ yoluyla hazırladığım ödevi arkadaşlarım çok beğendi. Buna göre Ayşe genel ağı aşağıdaki amaçlardan hangisi için kullanmıştır? Ödev hazırlamak için kullanmış. Yani haber, sosyal medya takibi, eğitim, alışveriş. Doğru cevabımız olacak çocuklar? Eğitim olacak. 5. soruya geldik. 4. soru. Polislerin hakim kararı olmadan bir evde arama yapmamaları aşağıdakilerden hangisine saygı duyulduğunu gösterir? Düşünce özgürlüğü, haber alma hakkı, konut dokunulmazlığı hakkı, bilgi edinme hakkı. Doğru cevabımız olacak çocuklar? Konut dokunulmazlığı hakkı olacak. Eskişehir'de kurulan bir pazarda bir Türk'ün Bizanslı tüccarlardan aldığı bardağın parasını ödememesi üzerine Osman Bey o kişiyi cezalandırarak Bizanslı tüccarın mağduriyetini gidermiştir. Türk olmasına rağmen Bizanslı tüccarın mağduriyetini gidermiş. Bu olay Osman Bey'in aşağıdakilerden hangisine verdiği önemi gösterir? Hoşgörü, vatansever, cömertlik, adalet. Doğru cevabımız ne olacak çocuklar? Adalet olacak. Çünkü bakın Müslüman da olsa gayrimüslim de olsa hak, hukuk ve adalete önem verir Osmanlı Devleti. Burada bunun örneği var. Bu bilgilere göre aydınlanma çağında yaşanan gelişmelerin hangisinin aşağıdakilerden hangisini temelini oluşturduğu söylenebilir? Her konuda akla öncülük tanıyan düşünce sisteminin etkisiyle 17 ve 18. yüzyıllarda Avrupa'da bilim, sanat, felsefe, siyaset alanlarında gelişmelerin yaşandığı döneme aydınlanma çağı denir. Bu dönemde bilimsel araştırmalar önem verilmiştir. Peki bu bilimsel araştırmalar neyin temelini oluşturmuştur çocuklar? Hangisinin temelini oluşturmuştur diye soruyoruz. Sanayi inkılabı, Haçlı Seferleri, reform hareketleri, coğrafi keşifler. Doğru cevabımız ne olacak? Sanayi inkılabı olacak. Çünkü diğer üç tanesi bahsettiğimiz aydınlanma çağından önce yer alıyor. O yüzden tarihsel olarak, kronolojik olarak sanayi inkılabı doğru cevabımız olmuş olacak.
Hemen 7. sorudan devam edelim. Fransız İhtilali'nin aşağıdaki sonuçlarından hangisi dünya siyasi haritasının değişmesinde etkili olmuştur? Dünya siyasi haritasının değişmesiyle ilgili bilgi bulmaya çalışıyorlar. Soylulara tanınmış ayrıcalıklara son verilmesi, haritayla ilgili değil. Çok uluslu devletlerin yıkılıp yerine yeni devletlerin kurulması, insan ve yurttaş hakları bildirgesinin yayınlanması. Bakın bu insan hakları ile ilgili bir durum. Vatandaşlar arasında eşitlik ilkesinin benimsenmesi gene halkla ilgili, eşitlikle ilgili bir durum. Soylulara tanınmış ayrıcalıklara son verilmesi, bu da eşitlikle ilgili. Doğru cevabımız olacak çocuklar. Çok uluslu devletlerin yıkılıp yerine yeni devletlerin kurulması demek. O topraklar üzerinde yeni devletlerin kurulması siyasi olarak haritanın da değişmesi demek. Doğru cevabımız B şıkkı olacak. Aşağıdakilerden hangisi Osmanlı Devleti'nde matbaanın kurulmasıyla birlikte ortaya çıkan sonuçlardan biri değildir demiş. Bilginin yayılmasının kolaylaşması, evet. Daha çok sayıda insanın kitaplardan yararlanması, evet. Kitap fiyatlarının ucuzlaması, evet. Avrupa başkentlerine elçilikler açılması direkt bununla ilgili. Doğru cevabımız Denizli. Osmanlı Devleti'nin bu gelişmeler ile ilgili olduğu alanlar aşağıdakilerden hangisinde doğru eşleştirilmiştir diye soruyor bakın. Takvim Vakayı Gazetesi'nin çıkartılması, bir takvim çıkartılmış. Osmanlı Bankası'nın kurulması, Viyana, Paris, Varşova, Moskova, Avrupa başkentlerinde geçici elçiliklerin açılması. Takvim Vakayı Gazetesi nedir çocuklar? Kültürel bir durumdur. Kültürel olan hangisi var? 1, ikisi var. Osmanlı Bankası'nın kurulması ekonomik bir durumdur. Doğru cevabımız A şıkkı olmuş olacak. Yolların kavşak noktalarında bulunan yerlerin yerleşim için tercih edilmesinde etkili olan beşeri faktör aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş. Yolların kavşak noktalarında bulunan yerlerin tercih edilmesinin temel nedeni ne çocuklar? Ulaşımdır. Nüfus piramitlerine bakılarak nüfusun hangi özelliği hakkında bilgi sahibi olunamaz diye soruyor. Cinsiyet durumu, evet. Kültürel yapı, bu konuda çok bilgi sahibi olamayız. Çalışan nüfus, o yani burada aktif nüfus diye geçiyor. Orta yaş grubundakiler, evet. Ortalama ömürde bulabiliriz ama kültürel yapı ile ilgili buradan direkt piramitten bir çıkarımda bulunamayız. Türkiye nüfusunun her yıl artması aşağıdakilerden hangisini doğrudan etkiler? Neyi doğrudan etkiler çocuklar? Nüfus yoğunluğu, eğitim seviyesi, kentsel nüfus oranı, sanayide çalışan insan sayısı. Doğru cevabımız A şıkkı nüfus yoğunluğu olacak. Aşağıdakilerden hangisi göçün ekonomiye bağlı sebeplerinden biridir? Ekonomiyle alakalı olan göç sebebini bulmaya çalışacağız. Köylerde tarım alanlarının miras yoluyla bölünmesi, yaşanılan yerde yeterli sağlık hizmetinin olmaması. Bakın sağlık demiş. Ülkeler arası anlaşmalar gereği, yani siyasi bir durumdan bahsediyor. Nüfus değişimi yapılır. Bulunduğu yerde can güvenliğinin olmaması. Doğru cevabımız ne olacak çocuklar? A şıkkı. Miras yoluyla topraklar bölününce insanlar ne yapıyorlar? Tarım alanlarını, köylerini terk edip şehirlere ekonomik nedenlerden dolayı gidiyorlar iş bulmak için. Aşağıdakilerden hangisi ilk çağlardan itibaren bilgiyi kaydetmek ve gelecek kuşaklara aktarmak amacıyla kullanılan araçlardan biri olmamıştır? Kil tabletler, parşömen, papirüs, höyük. Doğru cevabımız ne olacak çocuklar?
Höyük olacak. Bunun dışındakilerin tamamı işte Sümerlerin kil tabletleri, papirüs biliyorsunuz bitkiden elde edilen bir kağıttı. Parşömen de deriden, hayvan derisinden elde edilen bir kağıttı. Bergamalılar kullanmıştı. Papirüsü Mısırlılar kullanıyordu. İşte kil tabletleri Sümerler kullanmışlardı. Doğru cevabımız höyük olmuş olacak. Höyük biliyorsunuz kazı alanı demek çocuklar. Arkeolojik kazıların yapıldığı yerler. Hakkında bilgi verilen Türk İslam bilim insanı aşağıdakilerden hangisidir? Tıp, felsefe, matematik, astronomi, kimya gibi farklı bilim dallarında 200'den fazla eser verdi. Avrupa'da Avicenna adıyla tanınıyor. El Kanunu Fit Tıp yani tıbbın kanunu ismi yani. Tıpla ilgilenen kim var çocuklar? Mikrop keşfeden önce mikropların hastalıklarına neden olduğunu buluyor. Ali Kuşçu, İbn Sina, Farabi, Cezeri. Doğru cevabımız El Kanunu Fit Tıp yani tıpla ilgili olduğu için çocuklar İbn Sina doğru cevabımız olacak. Aşağıdaki bilimsel gelişmelerin hangisi sanayinin gelişmesinin temeli olarak kabul edilir? Matbaanın icat edilmesi, güneş merkezi sisteminin keşfedilmesi, buhar gücünün makinelerde kullanılması, kütle çekim kanunu bulunması. Doğru cevabımız ne olacak çocuklar? C şıkkı sanayinin gelişmesinin temel olarak kabul edilir. Buhar gücünün makinelerde kullanılması. İşte sonra dokumacılıkta kullanılmış derken her alanda artık makineler kullanılıyor. Bu durum Galileo'nun hangi bilimle uğraştığını gösterir? İtalyan gökbilimci dediğine göre direkt bakın burada aslında cevap vermiş. Galileo teleskop kullanarak gezegen yıldızları incelemiştir. İncelemeleri sonucunda gezegenlerin güneş çevresinde hareket ettiğini, dünyanın yuvarlak olduğunu belirtmiştir. Kimya, astronomi, tıp, sosyoloji doğru cevabımız astronomi, gökbilim olacak. 18. Bu bilgilere göre şeyler hangisi tımar sisteminin faydalarından biri değildir? Tımar sistemi Osmanlı Devleti'nde tımar sistemi ile toprağın kullanımı halka, denetim ise tımarlı sipahilere verilmiştir. Bu sistemde üretimde devamlılık sağlanmıştır. Halk ürettiği ürünün vergisini tımarlı sipahiye vermiştir. Sipahiler ise çiftçilere ve tımarların asayişinden sorumlu tutulmuştur. Biliyorsunuz maaşlar karşılığında yüksek rütbeli görevli askerlere toprak veriyordu Osmanlı Devleti yöneticileri ve bu sistem bu şekilde kurulmuştu. Faydalarından biri toprağın mülkiyetinin halka verilmesi, vergilerin düzenli olarak toplanması bir faydadır bakın. Tarımsal üretimde sürekliliğin olması, bu da bir faydadır. Bölgenin güvenliğinin sağlanması, bu da faydadır. Toprağın mülkiyetinin halka verilmesi direkt fayda olarak söyleyemeyiz çocuklar. Doğru cevap zaten A şıkkı. Mülkiyeti vermiyor çocuklar. Neyi veriyor? Burada toprağın kullanım hakkını veriyor halka. Doğru cevabımız da A şıkkı olmuş olacak. Bu yüzden. 19. Aşağıdakilerden hangisi sanayi inkılabının ekonomik alandaki sonuçlarındandır? Ekonomi ile ilgili olanı bulmaya çalışacağız. Köyden kente göçlerin artması, sosyolojik bir durum, insan ilişkilerinin zayıflaması, sosyal bir durum, çekirdek aile yapısının iletişimle ilgili ya da yaygınlaşması, seri üretime geçilmesi. Bu da sosyal bir durum. Bakın şunlar hep aile, sosyal iletişimle ilgili ama seri üretime geçilmesi, fabrikaların açılması demektir. Bu da neyle ilgilidir çocuklar? Ekonomiyle ilgilidir.
Bu gelişmeler aşağıdan hangisine verilen önemi gösterir? Erzurum Kongresi'nde milli kuvvetlere etkin, milli iradeyi hakim kılmak esastır. Milli kuvvetlere etkin, milli irade. Milli irade demek çocuklar halkın düşünceleri demek. Bunu hakim kılacağız diyor Mustafa Kemal. Sonra Büyük Millet Meclisi'nin açılması, Cumhuriyet'in ilan edilmesi. Bunlar ne ilgilidir? Hep milli egemenlikle ilgilidir. Doğru cevabımız C şıkkı olacak. Ben din kültürü kısmından değil de çocuklar sosyal bilgiler kısmından çözeceğim. Sizler isterseniz oradan yaptıysanız oradan da kontrol edebilirsiniz. Oradan da cevabını söylemiş olacağım. Aşağıdan hangisi sosyal medya kullanımının artmasıyla ortaya çıkan sorunlardan değildir demiş. Zaman israfı, dil tahribatı, doğru bilgi kolay, kolay ulaşma, geleneklerin unutulmaya başlaması. Bakın bunların hepsi olumsuz durumlardır. Ama C şıkkı çocuklar kolay bir şekilde bilgiye ulaşma doğrudur. Doğru cevabımız C olacak. 21 C. Din kültüründen de bu sorunun karşılığı şuymuş çocuklar. Meleklerle ilgili bir soru var. Doğru cevabımız kiramen katibin, yani iyilikleri yazan katip melekler olacak. 22. Osmanlı Devleti'nde yönetici ve askeri sınıf dışında kalan kesime reaya denir. Aşağıdan hangisi reaya sınıfında yer almaz? Tüccarlar, vezirler, esnaf, konar göçerler. Doğru cevabımız vezirler olacak çocuklar. Vezirler nedir? Yönetici kısmındadır. Bakın yönetici kısmının dışındakileri sormuş bize. Yöneticidir vezirler. Vezir biliyorsunuz padişahların en önemli yardımcılarıydı. Baş vezire de sadrazam, vezir azam deniyordu. 22 Bursa olmuş oluyor. Burada da karşılığı bu sorunun bu davranışlardan hangisi ahlaki özelliklerinin hangisine ulaşılamaz demiş. Bu da bu yardımseverlik doğru cevabımız olacakmış. Evet, 23. soruya geldik. Mühendis olan Çağlar bilgisayar alanında araştırmalar yapmak amacıyla ailesiyle beraber İstanbul'a yerleşmiştir. Çağlar'ın İstanbul'a göç etme sebebi hangisidir? Araştırma yapmak istiyormuş çocuklar. Doğru cevabımız ne olacak o zaman? Eğitim olmuş olacak 23. Din kültüründe bunun karşılığı Hz. Muhammed'in aşağıdaki özelliklerinden hangisi vurgulanmaktadır diye soruyor çocuklar. Ailesine iyi davranıyormuş, akraba komşu hakkını gözetiyormuş, söz ve davranışları doğruluktan ayrılmıyormuş. Yani doğru cevabımız ne olacak çocuklar? Güzel ahlak sahibi olmuş oluyor. Bir diğer soru, son iki soruya geldik. İbn Haldun yaşadığı yerdeki toplumların geleneklerini ve yaşam biçimlerini incelemiştir. Toplumların geleneklerini dediği için, toplumu incelediği için neyle ilgili çalışma yapmıştır çocuklar? Sosyoloji, fizik, matematik, hukuk. Doğru cevabımız toplum bilimi, sosyoloji olmuş olacak. 24 Adana. Din anlayışı ile ilgili aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz demiş. Vahiy kaynaklı ve evrenseldir. Doğru cevabımız A olmuş oluyor.
25 ve son sorumuz. Selçuklularda ikta sistemi Osmanlı Devleti'nde hangi isim altında devam etmiştir? İkta sistemi çocuklar Osmanlı Devleti'nde tımar sistemi olarak devam ediyor. Yani toprak yönetim sistemidir. Osmanlı Devleti'nde biliyorsunuz yüksek rütbeli askerlere Has Ahmet Tımar diye topraklar verilmişti ve bu şekilde bir yönetim söz konusuydu. Doğru cevabımız da iktanın karşılığı, Selçuklulardaki iktanın karşılığı tımardır. Doğru cevabımız değişik olmuş oluyor. Din kültüründen de 25. soru yapılışı, haccın hangi yönüyle ilgilidir? Yapılışı olacak, değişik olmuş olacak. Genel olarak bir değerlendirme yapalım. Sorular kolay çocuklar. Tabii içinde bazı bilgi soruları vardı ama genel olarak kolay bir sınav oldu. Bunu söyleyebiliriz. Bunun dışında bir de sınavdan önce 7. sınıflara yönelik olarak yapmış olduğumuz çalışmalardan da çokça soru çıktı çocuklar. Bu sene sınavı iyi geçmeyen, sınava hazırlanıp yeterli puan alamayan arkadaşlar inşallah önümüzdeki sene için yapacağımız çalışmaları takip etmek amacıyla abone olabilirler. Diğer arkadaşlarımız da kazananlar inşallah burslarını güzelce yemeği nasip etsin Hazreti Allah. Dönem içinde yapacağımız çalışmaları takip etmek için onlar da abone olsunlar. En güzel günler sizin olsun. İyi çalışmalar, kolay gelsin.